Kemal Sunal kimdir? Kemal Sunal 11 Kasım 1944 ila 3 Temmuz 2000, Türk sinemasının en sevilen ve en ikonik oyuncularından biridir. Özellikle komedi filmleriyle tanınan Sunal, halkın gönlünde taht kurmuş ve milyonlarca insanın sevgisini kazanmıştır. Hayatı ve eğitimi. Kemal Sunal, İstanbul'un Küçükpazar semtinde doğdu. Babası Sunal, annesi Saime Sunal'dır. İlkokulu Mimar Sinan İlkokulu'nda, liseyi ise Vefa Lisesi'nde tamamladı. Üniversite eğitimine Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde başladı. Ancak oyunculuk kariyeri nedeniyle eğitimine ara verdi. Yıllar sonra eğitimine devam ederek mezun oldu. Sanat hayatına başlangıcı. Oyunculuk kariyerine tiyatro sahnelerinde başladı. Müşfik Kenter'in desteğiyle profesyonel olarak tiyatroya adım attı. Devekuşu Kabare Tiyatrosu'nda da oynayan Sunal, burada gösterdiği başarı ile yönetmen ve yapımcıların dikkatini çekti. 1972 yılında Ertem Eğilmez'in yönettiği Tatlı Dillim filmiyle sinemaya adım attı. Bu filmde Tarık Akan ve Filiz Akın gibi dönemin ünlü oyuncularıyla birlikte rol aldı. Efsaneleşen filmleri ve karakterleri. Kemal Sunal, 1970'li ve 1980'li yıllarda Türk sinemasının en çok izlenen filmlerinde rol aldı. Onu halkın sevgilisi yapan en büyük özelliklerinden biri, canlandırdığı karakterlerin saf, temiz kalpli, cesur ve zeki olmasıydı. En çok bilinen karakterlerinden bazıları şunlardır. İnek Şaban Hababam Sınıfı, 1975 ila 1978, Kibar Feyzo 1978, Kapıcılar Kralı 1976, Süt Kardeşler 1976, Tosun Paşa 1976, Davaro 1981, Zübük 1980, Düttürü Dünya 1988, Doktor Civanım 1982. Özellikle Hababam Sınıfı serisindeki Şaban karakteri, halk arasında o kadar çok sevilmiştir ki, Kemal Sunal'ın adı uzun yıllar boyunca Şaban olarak anılmıştır. Kariyerindeki tarzı ve mizah anlayışı. Kemal Sunal, filmlerinde genellikle toplumun alt sınıfından gelen, saf ama zeki ve hakkını arayan karakterleri canlandırmıştır. Filmlerinde fiziksel komediyle ince mizahı birleştirerek halkın beğenisini kazanmıştır. Filmlerindeki güldürü unsuru, aynı zamanda toplumsal eleştiri içeren mesajlarla da güçlendirilmiştir. Ödülleri ve başarıları. Sunal, 1977 yılında Kapıcılar Kralı filmiyle Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülü kazandı. Ayrıca birçok ödül ve plaketle onurlandırıldı. Ölümü. Kemal Sunal, 3 Temmuz 2000 tarihinde Balalayka filminin çekimleri için Trabzon'a giderken uçakta kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Ölümü tüm Türkiye'yi yasa boğdu. Cenazesi büyük bir kalabalık eşliğinde İstanbul'da Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Türk sinema tarihinin en büyük isimlerinden biri olarak Kemal Sunal, her zaman izleyicilerinin kalbinde yaşamaya devam edecektir.